Hadi.
Of, başladım ben de gol olsaydı güzel olurdu.
Selim başladı. Başladı.
Of. Onu, onu satayım, yırttı lan.
Neyi?
Demiri yırttı. <laughs>
Ya baksanıza.
Mirza bir tane at ya.
Ya topa vurmayın.
Üf, gel gel.
Güzel vurdu ha.
Hmm.
Bir yerden vurdu. Bir yerden vurdu ha. Sen şutlarında seninki gibi olsa güzel olur.
Kimi?
Ama çalımları ne?
Valla ben şutu.
Çalımın olduktan sonra işte kaleci de çalmarsın, golü de atarsın değil mi? Yani.
Bende zaten öyle şey var.
Yani seninki o kafada.
Mirza hadi.
Falo.
Faul yok. Attı kendini.
Evet. Adam vurdum ya.
Faul yok.
Falo Selim. Vurdum diyor adam.
Devam. Ama sen el yaptın.
Ayağına bastın yanlışlıkla.
El var.
Ya el mi faul mü ya belli değil. Faul oğlum.
El var. Faul yok burada.
Bir de. Adam diyor ben ayağına vurdum diyor.
Ya. Ya.
Gol. Hadi bak at. Sol doksan var. Orayı gör falsolu vur, tamam mı? Ne de sen istersen yaparsın sol doksanı gör. Dediğimi uyguladı da barajı açtı. Ne yaptı lan bu? Konuş lan bunun annesiyle. Konuş lan bunun annesiyle okutacağız lan biz bunu. Ben Ömer.
Hmm. Cemal doladım beni. Sen bir tane daha at.
Ben.
Atamazsa artık ya vallahi.
Almayın Mahmut'u.
Bye. <laughs> Selim bir tane daha at benim için. Bir posta daha at. Oğlum yukarı top şey gol postası. Anladınız siz ne demek istediğimi. Fal var.
Tamam sus.
Ben ayağıma attım ayağıma. Fal var fal fal.
Faul yok, asıl Mahmut'a faul var.
İşte ben Mahmut'a var diyorum.
Kalk kalk, sen vurdun bir de sen alıyorsun.
Oğlum bize diyor bize.
Bu vurdu bir de bu alıyor.
Kalk ya. Hadi kalk hadi zaman gidiyor.
Çık çık Cemal çık.
Adama koymuş. Dur la.
Hadi Selim hadi. Mahmut bunu da atamazsa çıkartın anasını satayım ya.
Neyse yeni hafta okul yaptım. Olsa. Sınavlar da bitiyor.
Feci
Ama tatil oluyor dört gün.
Bana oğlum ben bayramdan sonra gelmem ki.
Niye? He, tek beden günleri gelirim.
Aynen.
Ama o da gelmiş gibi yaparım, okula gelmem. Olurum çıkarım ben.
Yo niye? Ben direkt anneme söylerim. Yalana ne gerek var? Hı, sarısı kaç? Cemal çıkar.
Öyle. Abo. Bana da oğlum tele geçti.
Hı.
Ananı.
Efendim?
İdris Hoca'ya Ali Yıldırım, Ali Yıldırım diye biri sorarsa İdris Hoca'ymış.
Bilmiyorum. Ara bir aradı da bakmam lazım. Kimmiş? Bir dakika bak. Ha aramamış tamam.
Ali neydi?
Tamam.
Yıldırım.
Sen, oğlum sen biraz hızlı ol ya.
Oluyor mu? Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Ramazan'da Ramazan'da ne? Ramazan'da ne mi? Gördün değil mi böyle işte. Kaleye kadar gidiyor geliyor. Faul var bence.
Selim'e değil. Asıl Selim yaptı.
Yapamam oğlum.
Dur dur çocuk bir dur.
Selim yaptı. Şen, sen vuracaksın. Siz vuracaksınız.
Soğusun.
Lan bir dur dur.
Selim iyi misin?
Hayır.
Sen vurdun, onun ayağına çarptı.
Oynayın oynayın. Oynayın diyor.
Sen vur.
Bacına
Mirza.
İçeri geç.
Mirza ben vuruyorum. İçeri geç.
Hayır hayır, Mirza vursun. Mirza iyi vuruyor.
Güzel vur. Rashford'un biliyor musun? United'da attığı bir tane gol var. Şöyle şöyle gidiyor top.
Hı hı.
Ve çıkıyor lan. Ya Rab, ya Rab.
Enes topun önüme. Kimse yok bak.
Oluyor mu?
He he Enes he.
Oğlum gol olsa var ya.
Dışarıda oluyor mu?
Bakmam, kolum öyle bir sızlıyor ki. Kaç dakika oldu? Sekiz dakika oldu. İki dakika daha bekledik.
Baba.
Son iki dakika bir tane daha atın ha.
Teneffüs mü çaldın?
Yok, video bitecek.
Kaleye döne.
Fenerli içeri geç. Gol değil ki.
Ömer. Sen ilk başta bu arada her, her beden atıyordun ha.
Şimdi de arabadan atıyorum.
Kornerden ama.
Ha. Oğlum artık ezberlediler taktiği.
Her beden iki tane atıyordun oğlum.
Selim gücü kalçadan al.
Nasıl la böyle mi?
Şşş, ne yapsın?
Hadi hadi lan.
Ha orada ha orada ne fark ediyor?
Tamam, Rashford vuruş yapıyor.
Oğlum bu çocuk iyi vuruyormuş.
Kim?
Bu Fenerli.
Güzel vurmadı ki.
Güzel vurdu bak. Güzel.
Gaza geldi bak. Gaza geldi, gaza geldi. Haydi lan bir ayak üstü vur.
Hı hı, gelme Naza. Hı, hı,
İplik vur.
Son otuz saniye.
My bitch is mad and Muslim. Şey. Movie. Site must be.
Seni seni.
Wow. Wow.
Adam geldi.
Sen kamerayı çevirdin ya Mahmut eldiveni vurdu.
Dediğin gibi vurdum.
Kime?
Mahmut.
Dediğin gibi vurdum.
Aferin.
Dedi ki gülüyor kamera geçirdim.
O dediğin gibi çekemedim.
Tamam, video bitti.
Bak daha iyi.